Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu dersimizde Arapça sarf bölümüyle alakalı soru çözümlerine devam ediyoruz. İnşallah fiil babları ile alakalı soruları çözeceğiz. Sülasi ve rubai mücerret sahih fiillerle alakalı babları göreceğiz. İfade ve istifade edebilme temennisiyle dersimize başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tu'assir. Rabbi temim bil hayr. Evet arkadaşlar, Arapçada 35 tane bab vardır. 35. Bunlardan 6 tanesi sülasi mücerret bablardır. Sülasi mücerret ve bir tanesi de rubai mücerret babdır. Peki demek ki bu videomuzda biz 7 tane bab ile alakalı sorular göreceğiz. Kısmımız sülasi ve rubai mücerret. Yani sülasi dediğimiz asılda 3 harfli, rubai dediğimiz asılda 4 harfli olup mücerret bunlar üzerine herhangi bir ziyade olunmamış, o ziyade olacak harflerden soyutlanmış asıl harfleriyle beraber gelen fiiller. Sahih fiil dediğimiz içerisinde herhangi bir illet harfi olmayan fiillerdir. Bunlarla alakalı soruları göreceğiz inşallah. Sülasi mücerret bablar 6 tane dedik ve bu 6 babı da her birinin mazi ve müzaride aynel harfleri farklı hareke alır. Bu almış olduğu harekeye göre biz o fiilin hangi babtan, birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü diye hangi babtan geldiğini biliriz. Zaten rubai mücerret ile ilgili bir bab vardır ve asılda 4 harflidir. O da arkadaşlar fa'lele babıdır. Fa'lele. Bab fa'lele vezninde gelen fiiller rubai mücerrettir. Peki 1 ile 10 arası sorularda verilen fiillerin sülasi mücerredin kaçıncı babından çekimlendiğini bulunuz. Eğer biz sözlüğe baktığımız zaman mazi bir fiilin aynel harfi fetha, müzarisi de ötre olursa, hatta sözlükte şöyle yazar. Mazi yazar, müzaride bir çizgi koyar, şöyle yapar. O zaman bu müzaride ötreli geliyor aynel harfi demektir. Biz o zaman hemen kafamızda kodladığımız fiil bablarından mazide aynel harfi fetha, müzaride ötre olan fiil babı birinci babtır. Haraca yahrucu, nasara yansuru.
Eğer mazide aynel harfi fetha, müzaride de fetha ise bu hem mazi hem müzaride fetha gelen fiil babımız 3. babtır. Yine mazide aynel harfimiz fetha, müzaride esre ise darabe yedribu gibi, raca'a yerci'u, bu da ikinci babdan gelen bir fiildir. Sülasi mücerredin ikinci babından gelir. Hem mazide fetha hem müzaride fetha. Sebaha yesbahu, sana'a yesna'u, yine fetaha yeftahu gibi hem mazi hem müzaride fetha geliyorsa bir fiilin aynel harfi, o fiil üçüncü babtan çekimlenmiştir. Üçüncü babtan gelir demektir. Devam edelim. Eğer bir fiilin aynel mazide aynel harfi esre, müzaride fetha ise dahika yedhaku, alime ya'lemu gibi o fiil dördüncü babtan çekimlenmiştir. Mazide aynel harfi ötre, müzaride de ötre ise hem mazi hem müzaride her ikisinde de ötre ise arkadaşlar o fiilin gelmiş olduğu bab sülasi mücerredin 5. babıdır. Evet, semi'a yesma'u, dahike yedhaku gibi, alime ya'lemu gibi mazide esre, müzaride fetha ise o fiil dördüncü babdan gelmiştir arkadaşlar. Peki nezele yenzilü mazide aynel harfi fetha, müzaride esre geliyorsa o fiilimiz sülasi mücerredin ikinci babından gelmiştir. Mazide ve müzaride fetha ise üçüncü babtan olduğunu söyledik. Hem mazide ötre hem de müzaride ötre ise, hem mazide ötre hem de müzaride ötre ise bu fiil sülasi mücerredin 5. babından gelir. Eğer hem mazide esre hasibe hem de müzaride ötre ise yehsibu. Bakın hem mazide aynel harfi ötre hem de müzaride aynel harfi ötre ise bu fiilde arkadaşlar 6. babtan çekimlenir. Evet, buna rumuz olarak arkadaşlar fethun zammun, fethun kesrun fethatan, kesrun zammun, kesrun kesrun zammun, zamm zammun, kesratan şeklinde rumuz yapmışlardı arkadaşlar. Bu şekilde de aklımızda kalabilir. Tabii ki bunlar asılda 3 harfli olan sülasi mücerret harflerin gelmiş olduğu fiil bablarıdır. Biz hangi babtan geldiğini anlayabilmemiz için ne yapıyoruz? O fiilin orta harfi dediğimiz aynel harfine bakıyoruz. Peki devam ediyoruz 11. sorudan.
Evet, 11-15 arası sorularda verilen mazi fiillerin müzarisini bulunuz. Ekele arkadaşlar müzarisi ötre ile gelir. Daha doğrusu bize burada şunu soruyor. Sen bu fiilin kaçıncı baptan geldiğini biliyor musun? Bu fiil birinci baptan gelir arkadaşlar. O zaman birinci baptan gelirse kef harfi olan aynel harfi müzariyi de ötre arayacağım. Ekele ye'külü. Ekele ye'külü cevabımız C şıkkı olacaktır. 12. Gasele. Evet, bu da arkadaşlar ikinci baptan gelir. Mazide fetha, müzaride esre. Gasele yağsilu, o zaman müzaride sin harfini esreli bulacağım. Nerede var esreli arkadaşlar? B şıkkında var. Yağlisu bu arkadaşlar gasele fiilinden değil. Burada aynel harfi lam, dikkat edelim. Yani burada lam esre vermiş ama bizim aradığımız buradaki aynel harfi sindir. Bu fiili arıyoruz. Evet, amile fiilimiz kaçıncı babtan gelir? Dördüncü babtan. O zaman mazide aynel harfi esre ise müzaride aynel harfini fetha arayacağım. Amile ya'melu. Mim harfi, aynel harfi müzaride ne olacak arkadaşlar? Fethalı gelecektir. Ya'melu. Evet, ya'mel değil arkadaşlar. Ya'melu. Hasibe, evet bak burada vermiş. Hasibe arkadaşlar 6. babtan gelir. O zaman hem mazide hem müzaride aynel harfi ne gelecektir? Esreli gelecektir. Hasibe yahsibu. Cevap A şıkkı olacaktır. Hasibe yahsibu. Müzarisini bulacağız arkadaşlar. Seele fiilimiz mazide aynel harfi fetha ve 3. babtan geldiği için müzaride de aynel harfi fetha gelecektir. O zaman hemzeyi ben müzaride fethalı bulacağım. Ötre verdiği için eliyorum. Ötre olduğu için eliyorum. Esre olduğu için eliyorum. Yine arkadaşlar esre olduğu için eliyorum. Yes'elu, se'ele, yes'elu. Evet. Tabi Arapçadaki bazı fiiller var arkadaşlar. Mesela şöyle der. Bir fiil verir. O fiilin yanına iki tane koyar. Bir mesela fetha koyar. Bir damme koyar. Yani burada demek istiyor ki bu fiil 3. babtan da gelebilir. 5. babtan da gelebilir veya 1. babtan da gelebilir diye bize söyler arkadaşlar. Bu şekilde iki farklı bablardan gelebilecek fiiller de vardır. Devam ediyoruz. 16-29 arası sorularda verilen cümlelerdeki altı çizili fiillerin hangi babtan çekimlendiğini bulunuz.
Yektübü yazıyor et-talibu öğrenci risaleten bir mektup ila sadikihi arkadaşına kulle usbu'in her hafta bir mektup yazıyor. Öğrenci arkadaşına her hafta bir mektup yazıyor. Bizim tabi burada aradığımız soru ketebe yektübü. Bakıyorum aynel harfi ötürü arkadaşlar. Fiili tabii ki bir ezbere bilmemiz lazım yapabilmemiz için. Hangi baptan gelir? Birinci baptan gelir. Sülasi mücerred. Bir kere rubai mücerret değildir. Çünkü bu şunu karıştırmayacağız. Müzare'deki dört harfli gelmesi o fiilin aslında dört harfli olduğunu gelmez. Buradaki y'ler arkadaşlar muzaraat harfidir. Muzaraat harfi. Yani sadece muzari fiille gelen bir harftir. O fiilin mazisine bakacağız. Mazisi 3 mü 4 mü harfli olduğuna. 3 harflidir tabii ki. Bu da birinci baptan sülasi mücerredin birinci özür dilerim sülasi mezit değil sülasi mücerredin birinci babından gelir. Evet, burada şaşırtmış arkadaşlar. Sülasi görünce atladık tabii ki. Mezit üzerine ziyade olunan demek. Ziyade. Yani 3 harf üzerine herhangi, zaten sülasi mezit birinci bab diye de bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Sülasi mezit rubai var, humasi var, südasi var. O bablarda arkadaşlar kendi içerisinde ifal, tefil, müfale, infial, iftiyal, ifilal, tefaul, tefaul diye ayrılmaktadır. Onları da inşallah bir sonraki soru çözümünde göreceğiz. Bugün olursa veya başka bir zaman bakalım. Evet, 17. soru. La'ibe el veledu, çocuk oynadı fi hadikati beytihi, evinin bahçesinde oynadı. Ne oynadı? Evet, bu kaf ile değil kefil olacak. Küretel kadem. Küretel kadem futbol oynadı. Evinin bahçesinde futbol oynadı. Laibe fiili arkadaşlar sülasi mücerredin dördüncü babından gelirim. Laibe yel'abu mazide aynel harfi esre, müzaride feta, alime ya'lemu, amile ya'melu gibi sülasi mücerredin dördüncü babından. 3 değil, rubai mücerred değil, mezit değil, rubai mücerred değil. Rubai mücerred zaten arkadaşlar bir baptır. Böyle bir şey yok. İkinci bab falan yok. Bir baptır sadece. 18. Evet. Ya eyyuhel benat. Ey kızlar. İclisne oturun hünake. Oraya veya şuraya oturun.
Burada tabii ki çekimi yapılmış. Bu iclisne fiili arkadaşlar. Cemi iclisne. Celese yeclisu emri hazırı nedir arkadaşlar? İclis, iclisa, iclisu, iclisi, iclisa, iclisne. Evet, emir fiili arkadaşlar. Emri hazır cemi müennes sığgası. Emri hazır, emrediyor. Peki hemen bu fiilin biz sülasisini bulmamız lazım. İclisle fiilin arkadaşlar sülasisi nedir? Celesedir. Celese. Celese fiili hangi baptan gelir? İkinci baptan celese yeclisu. Lam harfi dediğimiz buradaki aynel harfi mazide fetha, müzaride esre, darabe, yedribu gibi sülasi mezit değil. Zaten böyle bir şey yok arkadaşlar. Sülasi mezit 3. bab, 2. bab diye bir şey yok. Rubai mücerret 4. bab diye bir şey yok. Rubai mücerret sadece bir babtır arkadaşlar. Sülasi mücerredin ikinci babından gelir. Hel tefhemun, anlıyor musunuz? Ma kultu leküm, size ne dediğimi anlıyor musunuz? Bu fiilimizde arkadaşlar hangi sığgada çekilmiş? Bakıyoruz. Vav ve nun var, o zaman cemidir. T ile getirmiş. O zaman arkadaşlar ki vav ve nun cemi müzekker. T ile getirdiğine göre arkadaşlar muhatap. Muhataba deniliyor. Eğer y ile deseydi zaten küm zamirinden de anlıyoruz sizlere. Evet. Hüm zamiri gelseydi o zaman buradaki T değil de Y olacak. Yefhemun, anlıyorlar mı? Hel yefhemun, onlar anlıyorlar mı? T ile getirerek muhataba söylenmiş arkadaşlar. Fiilimiz fehimedir. Fehime. Evet, bu da arkadaşlar bakın celese lamel harfi mazide fetha, fehimede özür dilerim aynel harfi mazide fetha, fehimede aynel harfi mazide esre. Müzari'de nedir arkadaşlar? Fetha. Fehime yefhemu, alime ya'lemu gibi. Bu da bize neyi veriyor? Bu fiilin sülasi mücerredin dördüncü babından olduğunu. İnnel insane, muhakkak insan, la ya'rifu, tanımıyor, nefsehu, kendisini tanımıyor, bilmiyor. Evet, burada la ya'rifu fiili hangi fiilden çekimlenmiştir arkadaşlar? Mazisi nedir? Mazisi arafedir.
Arafe. Yani aynel harfi fetha. Müzari'de de aynel harfinin esre olduğunu bize veriyor. Arafe yarifu. Darabe yedribu. Rubai değil, sülasi mezit değil. Sülasi mücerredin ikinci babından arafe yarifu darabe yedribu. Limaza tedhakne misle haza. Evet, bunun gibi niçin gülüyorsunuz? Limaza tedhakne. Dahike yedhaku. Tedhaku. Tedhakani tedhakune. Özür dilerim. Yedhaku, yedhakani, yedhakune, tedhaku, tedhakani, yedhakne. Buradaki yedhakne olsa cemi müennes gaibe, yedhakne olsa T geldiği zaman gaibe değil de ne oluyor? Muhataba. Evet. Misle haza. Buna neden gülüyorsunuz diyor. Misle haza. Bu örneğe niçin gülüyorsunuz? Peki o zaman tabi biz burada hemen sülasiye çevireceğiz arkadaşlar. Daha doğrusu yine sülasidir de sülasinin, evet, entünne, sülasinin entünne zamirine göre çekimlenmişidir arkadaşlar. Entünne zamirine göre çekimlenmesidir burası. Evet, mazisi dahike. Dahike. Müzari de bu fiilin aynel harfi fetha geliyor. Dahike yedhaku. Tabii ki arkadaşlar ezberlememiz lazım. Hiç ezber yapmadan olmaz arkadaşlar. Dahike yedhaku alime ya'lemu diyorsak mazide aynel harfi esre, müzaride fetha ise o fiilimiz kaçıncı babdan gelmiştir? Sülasi mücerredin dördüncü babından gelmiştir. Evet. La yahsibu, hasibe yahsibu. Zannetmeyin. La yahsibu. Onlar zannetmesinler. Enni ben lestu alimen. Bilmiyor değilim. Enni ben. Yani benim bilmediğimi sanmasınlar. Bilmediğimi sanmasınlar. Hasibe yahsibu. Liyahsib zannetsinler. La yahsib zannetmesinler. La yahsib, la yahsiba, la yahsibu. Burası nedir arkadaşlar? Nehyi gaib. Nehyi gaib. Cemi müzekker. Evet, sığgasıdır. Cem müzekker gaib. Zaten gaybi nehyediyor.
Tabi yahsibu nedir cemisi? Nehi gaib burada ki nehi gaib lası müzari fiili cezmeden la'lardandır. Ve dolayısıyla cezim alameti olarak nun düşmüştür. Fiilimiz nedir arkadaşlar? Hasibe. Hasibe fiilidir. Hasibe. Bunun müzarisi de yahsibudur. Aynel harfi hem mazide hem müzaride esre, kesretan şeklinde geliyorsa bu fiilimiz sülasi mücerredin 6. babından gelir. El-ummalu işçiler ya'melun çalışıyor fi hazel mesna bu fabrikada çalışıyorlar. Evet, ya'melune hangi sığga arkadaşlar? Müzari sığgası. Müzari sığgası. Peki cemi müzekker, cemi müzekker gaib. El-ummal burada müptedadır. Kırık çoğul olarak gelmiştir. Raf alameti lafzen dammeyledir. Ya'melune fiil cümlesi haberidir. Cümle haber geldiği için i'rabı mahallidir. Mahallen merfudur. Faili işçilere dönen vav'dır. Fi hazel mesna'da mef'ulun fihtir. Haza burada el mesnağı kendisine sıfat alarak işaret sıfatı olmuştur. Tabii ki harfi cerli geldiği için arkadaşlar lafzen harfi cerle esre mahallen mansuptur. Yine haza mebni olduğu için arkadaşlar cer alametini de mahalli olarak almıştır. Peki ya'melun amile ya'melu. Amile müzarisi fetha ile geliyor aynel fiili yani mim harfi. O zaman mazide esre müzaride fetha diyorsak ne gibi? Alime ya'lemu gibi sülasi mücerredin 4. babındandır. Evet, mezit değil. Mücerredin 6. bab diye bir şey yok arkadaşlar. 1. ve 6. bablarından değil, 4. babındandır. Peki, evet, dahracet. Dahrace arkadaşlar yuvarlamak demek. Dahracet yuvarladı. El bintü kız, aceletet derrace bisikletin evet tekerleğini yuvarladı. Bisikletin tekerleğini yuvarladı. Dahrace babı arkadaşlar fe'alele babından gelir. Fe'ale. Fe'aleletun. Yani şöyle zaten yazılır da fe'aleletun ama fe'alele babı denir. Fe'alele yufa'lilu fe'aleleten dahrace yudahricu dahraceten şeklinde. Yine bu babımız arkadaşlar asılda 4 harfli olan bir fiildir. Bu fiilimiz 1, 2, 3, 4. Buradaki T arkadaşlar müennesi Müfret müennes gaibeyi arkadaşlar işaret eden müenneslik t'sidir. Peki o zaman bu nedir? Rubai mücerret babıdır. Rubai mücerret. Rubai mücerredin dördüncü babı diye bir şey yok. Tekrar tekrar söylüyorum. Rubai mücerret sadece bir babtır arkadaşlar. Üzkürullah'a kesiren, Allah'ı çokça zikredin. Zekera, zekera müzarisi yezkuru. O zaman sülasi mücerredin birinci babıdır bu. Zekera mazide fetha, müzaride damme, nasara, yensuru gibi. Eyne tezhebine ya binti. Nereye gidiyorsun ey kızım? Tezhebin hangi sığgada gelmiş arkadaşlar? Müzari sığgası. Müzari. Müfret müennes muhataba. Müfret müennes muhataba. Zehebe. Zehebe müzarisinde de aynel harfi fetha geliyorsa zehebe yezhebu, o zaman sülasi mücerredin üçüncü babıdır. Min fadlik lütfen kul ileyhim onlara söyle la yerkebu binmesinler. Yine buradaki arkadaşlar la nehilasıdır. Sondaki nunu ne yapmış? Cezim alameti olarak düşürmüştür. La yerkebu rakibe. Rakibe bindi. Yerkebu. Kef harfi yani aynel harfi müzaride de arkadaşlar fetha geliyorsa mazide esre alime ya'lem, o zaman sülasi mücerredin dördüncü babından gelir bu fiilimiz. Evet, tuercihu ercaha yuercihu el imarete sallanıyor el imaratu bina inde küllü zelzele, her zelzelede, her depremde bina sallanıyor. Ercaha yuercihu, tuercihu ile t gelmesinin sebebi fail olan imara müennes olduğu için. Bu da arkadaşlar ercaha yuercihu ercahaten fa'lele yufa'lilu fa'leleten şeklinde rubai mücerret babından gelen bir fiildir. Asıl da dört harfli olan bir fiildir. Peki 25 dakika 28 soru arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirelim. Daha var, devam ediyor arkadaşlar ama video daha fazla uzamasın. Video ile ve sorularla ilgili arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Umarım en güzel şekilde istifade edebilirsiniz diyelim. Çalışmalarınızda muvaffakiyetler diliyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz.